Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir çalışma paylaşacağım. Minik bir balkabağı anahtarlık öreceğiz. Bunun için gerekli olan malzemelerimizi sayalım ve yapım aşamasına geçelim. İyi seyirler. Şöyle koton bir ipim var yeşil tonlarında. 0 numara tığ kullanacağım. Elyaf, sap ve yaprakları için koyu yeşil bir ip. Öncelikle kabağımızın dış kısmını örelim. Bunun için bir tane sabitleme zinciri çektim. Onu saymayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Minik bir kabak elde etmek istiyorum. Anahtarlık olarak kullanılabilecek şekilde. Bunlar biraz daha büyük. Dilerseniz sayıyı artırarak aynı şekilde büyük bir kabak elde edebilirsiniz. 16 zincir çektik. Tığımı ipimi alıyorum. Çektiğimiz zincirin şöyle arkasını çevirip şurada kalan ilmekleri öreceğiz. İlk sırada böyle yapacağız. Tekli trabzan olarak örüyorum. Tek seferde çekiyoruz. Birbirinden güzel anahtarlık modellerim için kanalımın oynatma listelerini kontrol edin lütfen. Ördüğünüz zaman Instagram hesabından bizleri etiketleyip paylaşmayı da unutmayın. Evet. Arkadaki ilmeklerden örerek zincirimizin başına kadar gelelim. Evet, toplamda 15 tane tekli trabzanımız oldu. Dönüşlerde bir zincir çekiyoruz. Örgüyü çevirdik. Şimdi örgümüzün arka lobundan örmeye devam edeceğiz. Back lobe dediğimiz arka loblardan. Yine aynı şekilde tekli trabzan olarak örelim.
Sıra sonuna kadar bu şekilde örüp gelelim. Sıra sonundaki son ilmeğimizi de yine aynı şekilde örelim. Bir zincir ve örgüyü çevir. Şimdi burada bakın şu zincir, çektiğimiz zinciri değil, onun altındaki şu ilk zinciri öreceğiz her zaman. Ve her sırada back lob dediğimiz BLO'dan, yani arka loblardan örerek örgümüzü ilerleteceğiz. Çok kolay bir model. Evet. Bu şekilde örgünüzün ne kadar uzunlukta olmasını istiyorsanız o kadar sıra örelim. Ortalama 10 sıra örüp gelelim. Bu şekilde biraz ilerlesin. Göstereceğim size şimdi nasıl saymanız gerektiğini. Eğer tek tek sayacaksanız şu şekilde birinci sıra 1, 2, 3. Bu şekilde ortalama 18-20 sıra örüp gelelim. Evet, başlangıç sıramızdan itibaren şu şekilde sayalım. Şuradaki çizgilerden 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Yani toplamda 20 sıra tekli trabzan ördük. İkiye katlayalım. İç kısımlardan dikerek birleştirelim.
Bakın birleşim yeri hiç belli olmuyor. İstediğiniz yeri kullanabilirsiniz. Bakın şöyle, yani tel yapıyor gibi iğne ile bir önden bir arkadan bu şekilde toplayalım ilmekleri. İpi çektik ve kapattık. Birkaç tur aralardan geçerek sıkılayalım. İçini elyafla dolduralım. Şimdi toplayalım. En son çekerek birleştireceğiz. Evet, topladık iğne ile çekiyoruz ve kapanıyor.
Tam ortasından geçirdim. Çekiyorum. Dilerseniz böyle ince ince dilimler de yapabilirsiniz. Ya da kalın dilimler. Bu şekilde 5 ya da 6 tane dilim oluşturabilirsiniz. Biraz daha şöyle kaydırırsak. Evet. Bal kabağımız hazır. Şimdi yaprak ve sap kısmını yapalım. Sap kısmı için sihirli halka yaptım. 6 sık iğne, ilmek kaydırma. Şimdi bu sıradan sonra bu birinci sıra 2, 3 ve 4. 3 sıra boyunca 6 sık iğne öreceğiz.
İkinci sırayı birlikte ördük. İki sıra daha düz bir şekilde örüp gelelim. Evet, dördüncü sıranın sonunda şimdi artırma yapacağız. Her ilmeğe çift ilmek. 6 olan sayımız 12'ye çıkacak. 7 ve 8, 9 ve 10, 11 ve 12. 6. sırada 12 olan sayımızı 18'e çıkaracağız. Bunun için bir sık iğne, bir artırma yapacağız. 6 kere bu işlemi tekrar edelim. Dilerseniz bu şekilde kullanabilirsiniz. Ya da bu şekilde yapraklar yapıp süsleyebilirsiniz. Devam edelim. Bir ilmek kaydırma yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 zincir. Sık iğne yapacağım. 5 tane sık iğne. 3, 4 ve 5. İlmek kaydırma. Şöyle arka loblardan 1, 2, 3, 3 sık iğne ördüm. Bir zincir çektim. Örgümü çevirdim. Şöyle dibindeki değil, onun altındakine 1, 2, 3 sık iğne, ilmek kaydırma, Yine arka loblardan, back lobdan bu şekilde örmeye devam ediyorum. İki tane sık iğne ördüm. Bir zincir çektim. Bir ilmek atlayıp ikinci ilmeğe sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Her sık iğneye 3 tane sık iğne örüyorum. Evet, bu şekilde ördükten sonra ilmek kaydırma yaptım ve örgümü tamamlamış oldum. Şimdi silikon yardımıyla sabitleyelim. Dilerseniz dikerek de sabitleyebilirsiniz. Evet, bu güzel kabağımız hazır oldu. Dilerseniz minik bir çiçek de örüp dikebilirsiniz. Bu şekilde minik bir çiçek örelim hemen. Sihirli halka yaptım. Tekli trabzan, ikili trabzan, tekli trabzan ve ilmek kaydırma. Tekli trabzan, ikili trabzan, tekli ve ilmek kaydırma. Bu işlemi 5 kere tekrar edelim. İlmek kaydırma yaptım. Tekli, ikili, tekli, ilmek kaydırma. 1, 2, 3, 4. Son bir tane daha yapacağım.
İlmek kaydırma. Çiçeği de şuraya bir yere sabitliyorum. Umarım sizler de severek, beğenerek örersiniz. Ekranda görmüş olduğunuz diğer bal kabaklarının tarifi de kanalımda mevcut. Oynatma listesinden bakabilirsiniz. Evet, bir sonraki güzel paylaşımda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.